Geleceğini. Kariyerinde aldığın en büyük risk ne diye sorsam var mı bir cevabın? Ya da o riski almak sana neler kazandırdı veya neler kaybettirdi? Var mı böyle hani?
Bu bilmem mi, Bonita, Toz Duman falan o ve ondan sonraki 10 şarkı, toplam 10 şarkıyı ben şirkete satacaktım. Oturduk masaya. Güzel bir para da teklif ettiler ve hani benim gerçekten hayatımda görmediğim bir para. O zamanlarda hayatımda bir kız arkadaşım vardı. O da bana başka bir yerden bir teklif getirdi. O da ondan biraz daha azdı. Ama o da benim hayatımda görmediğim bir paraydı. Kız arkadaşım da bana hani bak dedi, hayatında sen bu parayı görmedin dedi bunu. Hani o yüzden al bu parayı dedi. Ben de almadım. O şirketi de kabul etmedim. Sonra cebimdeki parayla artık tek başıma bir şeyler yaptım. Son paramla Bonita'nın klibini çektim. Ben de para bitti.
Sıfırlandı.
Sıfır. Bilmem mi, Toz Duman ve ondan sonrakiler.